2003 yılının başından beri ücretsiz muayene kampanyamızı sürdürüyoruz. Bunu yapmamızda çeşitli amaçlarımız var tabii. En önemli amacımız biz burada bir eğitim öğretim kurumuyuz. Bizim öğrencilerimizin veteriner yetiştireceğimiz veteriner hekimlerin en fazla vakayı görebilmesi açısından biz de kliniklerimizde, polikliniğimizde en fazla vakayla karşılaşmayı arzu ediyoruz. Bu yönden tabii vatandaşımızdan 15-20 lira gibi 15 ile 25 lira arasında değişen bir klinik ücret, muayene ücretini almıyoruz. İkincisi ise tabii bu vatandaşlarımız açısından da önemli. Çünkü veteriner fakültesine hayvanını getirecek bir vatandaşımız şehirden buraya getirecek. Bu da onlar için bir külfet. En azından bu külfetin bir kısmını Veteriner Fakültesinden tarafından karşılanması amacıyla böyle bir hizmeti devam ettiriyoruz. Ücretsiz muayeneden yararlanacak vatandaşlarımızın bir kere sabah 8 ile 12 arasında polikliniğimize gelmesi gerekiyor. Öğleden sonra yapılan muayenelerimiz ücretli. Diğer taraftan herhangi bir operasyon, bir ameliyat gerekiyorsa bunların da tabii ayrıca ve ya da ilaç kullanacağımız ilaçlar bunların ayrı ücretlendirilmesi yapılıyor. Biz bu duyurumuzu üniversitemizin web sayfasından ve üniversitemizin reklam panolarından duyurmaya çalışıyoruz. Çok sayıda üreticinin bundan haberdar olduğunu düşünüyorum. Tabii veteriner fakültesine hayvanları getirmek özellikle köylerde ise biraz zor. Şehirden hayvanlar sık sık geliyor buraya. Özellikle biz köylerden büyükbaş hayvanları da buraya çekmeyi diliyoruz. Tabii burada bir de vurgulamam gereken şey, Diyarbakır'da ortopedi operasyonları sadece bizim veteriner fakültemizde yapılıyor ama bundan halkımız ne kadar haberdar bilemiyoruz. Özellikle pet hayvanları olan hayvan sahiplerini biz buraya davet ediyoruz. Burada son derece tecrübeli hocalarımız var. Bu hocalarımız eşliğinde çok cüzi meblağlarda biz bu operasyonları gerçekleştiriyoruz. Biz vatandaşlarımızı bekliyoruz. Onlarla tanışmayı burada arzu ediyoruz. Çünkü veteriner fakültemizin yeni kliniği eskiden kampüs dışında olduğu için vatandaşlara daha yakındı. Şimdi biraz daha uzaklaştı ama çok daha kaliteli hizmet verdiğimiz bir klinik. Biz özellikle buraya bir çayımızı kahvemizi içmelerini bekliyoruz.